Böyle durmak can sıkıntısı değil.
Boş durma.
Hiç boş vaktim yok. Haftanın yedi günü çalışıyorum. Böyle bir gün bomboş durayım, şöyle denize bak. O zaman can sıkılır mı?
Evet.
Bulamamak. Oyun oynayacak bir şey aramak ama bulamamak. Güzel.
Dünyadaki tüm oyunları.
Dünyadaki bütün oyunları oynamışsın ve yapacak hiçbir şey yok diyorsun. Mümkün mü ya? Bütün oyunları oynamak.
Mümkün. Evet. Mümkün.
Size bir sır vereyim. Bilmediğiniz milyonlarca oyun var. Milyonlar.
Veya başka bir şey yapmak istiyorsun.
Güzel.
Hiç dışarıya çıkamıyorsun ve evde canın sıkılıyor.
Güzel. Evet, böyle yağmur, çamur, fırtına var. Evde tıkılı kaldı. Halbuki planın parkta oynamak. Peki, can sıkıntısı kötü bir şey mi?
Evet.
Evet, hayır, evet, hayır.
Hayır.
Hayır. O da bir duygu diyor arkadaşımız. Can sıkıntısı da bir duygu. Niye kötü olsun ki?
E, bence tüm duyguların olması güzel bir şey. Can sıkılması da bir duygu olduğu için güzel.
O da güzel diyorsun. Duygu. Çocuklar bir sır vereyim mi size? Bir sır daha. Can sıkıntınız olmasaydı hiçbir şey icat edilemezdi. O müthiş bilim insanları, mucitler var ya, hepsi canı var ya böyle diyecek kadar sıkılan insanlar. Çünkü can sıkıntısıyla yaratıcılık arasında çok güzel bir bağlantı var. Düşünsenize, hep bir şey yapıyorsunuz, hep meşgul. Herkesin sıkılma hakkı var. Sizde ayakları da büyük.
Pelikan mı?
Bir saniye. Hemen tahmin yok. Soru soracaksınız. Doğruyu bulmaya çalışacaksınız. Ayakları da büyük, büyük tırnaklara sahip, yavaş hareket eden bir hayvan. Nasıl ses çıkardığını hiç bilmiyorum. Belki de hiç ses çıkarmıyordu, onu da bilmiyorum. Ee, farklı renklere sahipti. İlk doğduğunda böyle kahverengimsi, böyle bulaşık çamur renginde oluyor ama sonra farklı renklere kavuşuyor. Ama geneli gri renkte kalıyor. Bazıları türleri rengi değişiyor. Siz ornitorenk'in de e, gagası var. Gagası var dedim. Ornitorenk ama kuş değil. Mesela.
Uçabiliyor mu?
Güzel soru.
Boynu uzun mu? Ne yiyor?
Küçük hayvanları yiyor. Bir de bitki yiyor. Nereli? Afrikalı.
Burnu uzun.
Benim boyumdan kısa. Şöyle şu boya anlatıyorum ama sizin anladığınız şey benim anlattığım şey değil. Tıpkı zürafa ile penguenin birbirini anlatması gibi. Penguen kendisini anlatıyor ama zürafa bambaşka bir şey düşünüyor. Evet.
Vahşi bir hayvan mı?
Hayır değil.
Ee,
Vahşilik çok göreceli bir şey. Onu başka zaman tartışırız ama.
suda yüzebiliyor mu?
Emin değilim.
Sordun bunu. Hayır. Şimdi kaç yaşına kadar yaşıyor?
Kaç yaşına kadar yaşıyor?
Güzel. Sanıyorum ondu.
Böyle.
Evet.
Kaç yaşında?
Kaç yaşında? Soyu insanlar tarafından tüketilmiş ilk hayvan. Türü bin altı yüz yetmiş iki yılında öldürülmüş. Bir insan tarafından.
Niye?
İnsanlar bu hayvanın soyunu tükettiler.
Ayıp ya.
Evet.
Mamut.
Ha, o çok eski. Çocuklar kanadı var, kanadı. Gagası var. Mamutun gagası mı var?
Güzel soru. Soru sormak çok önemli. Efendim?
Kanadı hangi?
Güzel soru. Genelde gri. Genelde gri ama farklı renklerde de olabiliyor.
Gagası hangi renk?
Ee, gagası burası sarı, önü farklı renk olabiliyor. Önündeki böyle bir kıvrım var. Tıpkı tukan kuşları gibi böyle turuncu, kırmızıya falan çalabiliyor.
Şişman mı?
Şişman. Güzel soru. İnsanlar o yüzden soyunu tüketti. Çünkü eti çok lezzetli ve çok kolay avlanıyor.
Tüy var mı?
Var.
Dişi var.
Yok, dişi yok.
Güzel.
Çok güzel, çok yavaş hareket ediyor. Hantal.
Kaplumbağa.
Ha. Kanadı mı var kaplumbağa? Büyük bir gagası var. Ve çene gelemez.
Çenesi var mı?
Zaten yok çünkü soyut geldi.
Nerede yaşıyor?
Peki, cevap vereyim mi?
Evet, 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 evet. Evet.
Aslında biliyorsunuz ama aklınıza gelmedi.
Hayır.
Dodo kuşuydu.